Arkadaşlar, Ali ile az önce bir video çekmiştik. Biliyorsunuz zaten onu. Burada kendisi. E, biz bir tane köfteciye geldik. E, sipariş ettik.
Ketova'nın meşhur köftecilerindendir. Matranç diye geçiyor. Şöyle parmak köfteleri var. Beşli söyledik ikimiz.
Evet, şimdi tadı.
Tanesi üç yüz, ay yüz elli dinar beşlisi.
Beşlisi yüz elli.
Şöyle Türkiye'de olan ayranlarımızdan da e, kırk dinar.
Sipariş ettik. <laughs> Reklam yapıyor ne güzel.
Reklam. Taş ayran reklam.
Şimdi
Reklam.
Sütaş.
Sponsor olmak isteyen varsa come.
Evet. Sponsor verin. Baya çorap bile giyerim. Tişörtünü giyerim Sütaş'ın. Ben çok iyi reklam yaparım.
Birazdan, evet, birazdan gelecek.
E, tadım yapacağız.
Yorumları açıklayacağız.
Yorumlarımızı yaparken de çekerim.
Aha.
Arkadaşlar geldi.
Güzel görünüyor. Daha önceden de yemiştik zaten de.
Evet. Tat. Seni çekeyim ilk. <laughs> Tadarken tepkilerini de göreyim.
Efendim şöyle İstanbul meşhur.
E, bu beş saat hazırlayacak kendisini.
Hmm.
<laughs> Hmm.
<laughs> Perfect.
Mükemmel.
Güzel bu arada.
Önemli olan ayranı. Çünkü bazen ayranlar güzel olmuyor.
Ayranları süper. Ben seçtim.
Telefonu düşürdüm. Şimdi ben tadıyorum. Bu bibere banacağım.
Güzel bu arada. Nasıl?
Güzel.
Zaten bildiğimiz bir şeydi ama tekrar geldik.
Evet.
Bakın değişmiş mi?
Evet. Ya bazılarına göre ekşi geliyor mesela. Annem pek sevmez. Ekşi geliyor bunun köftesi ona.
Soğan da güzel bu arada. <laughs>
Ama lezzetli yani. Gelirseniz denemenizin, denemenizi tavsiye ederim.
Kim gelecek Makedonya'ya?
Yok be, Balkan turu çok yapan var. <laughs> Neyse, videom bu kadardı. Tattık. Ee, ama önce bir ayran tatmalıyız. Ayran çok önemli çünkü.
Göster bro.
Bu da bazen ayranlar kötü olabiliyor. Hı.
Şu sıcakta çok güzel geldi.
Hı hı.
Ay!
Tık su tadı var. Onun dışında sorun yok. Çok güzel.
Reklam yapacaklar orada. Sus.
Neyse.
Sponsor.
Apar mükemmel ya, bayıldım. Her gün içerim bunu. Su niyetine içerim. Bayıldım. Video bu kadardı. Bir görüşürüz. Ne bekliyordunuz daha? Ne istiyordunuz? Size nasıl yenir mi öğreteceğim? Ha? Ne bekliyorsunuz? Bye.